Bakın burası aynı Pamukkale gibi asitli suyla bembeyaz oluşturulmuş bir bölge. Çocuklar için, gençler için muazzam yürüyüş alanları mevcut. İnsanlar geliyor tabi ziyarete. Bu şekilde burayı ziyaret edebilirsiniz. Burası değil arkadaşlar. Burası Çaldağ'ın dibinde acı su olan yerin dağın dibinden çıkan sudur. Şuradan sularımızı vermişler yukarıdan, dağdan ve böyle bir traverten oluşturulmuş. Yukarısı araçların park edip misafirlerin orada çay molası verdikleri yer. Aşağısı ise traverten oluşumdur. Evet. Tekrar gösteriyoruz. Evet. Evet, yukarıda yine misafirler her zaman yukarıda. Yukarıda seyirciler, izleyenler yine burada.
Ben de dalga geçtim. Bayağı çektin mi?
Burası yürüyüş yeri. Evet.
İyi oldu mu?
Şu an canlı yayındayız. Söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Giresun'umuzu şöyle turizm açısından gezmelerini isteriz gurbetçilerimizin. Bunlar çok güzel bir gezilecek yer. Turizme açık. Gelip gurbetçilerimiz gezebilir. Şu anda gördüğünüz gibi benim halimden belli.
Evet. Nedim Bey, siz ne diyorsunuz? Canlı yayındayız şu anda. Görüşlerinizi belirtiriz.
Çok güzel, kesinlikle görülmesi gereken yerlerden birisi. Giresun Pınarlar mevkiinde yapay olan traveller
İnişdibi, İnişdibi, Pınarlar mevkinde. Evet.
Yavuz Kemal, Kümbet, Kulakaya yolu ortasında kalıyor tam. Gerçekten görülmesi gereken müthiş bir yerlerden bir tanesi diyelim.
Evet. Teşekkür ederiz. Sağ olasın.
Biz de teşekkür ederiz.
Fotoğraf mı çekiyor? Kapandıktan sonra buranın suyunu az bir miktarda akıyordu fakat bu şekilde değildi. Buranın suyunun kısıtlı olduğunu gidip gelirken görürken bizim Yavuz Kemal'da bir arkadaşımız var. Yüksel Özdemir, Giresun Tarafsız Gazetesi'nde yazıyordu. Devamlı burayı gündeme getirdi. Buranın suyunu verin yetkililer diyerek herkese duyuru yaptı. Evet, onun sonucunda bu şekle geldi. Çok güzel bir manzara oluşmuş. Aşağıda bak görüyorsunuz sanki Giresun'un Pamukkale'si olmuş arkadaşlar. Bu çok güzel bir görünüm. Görüyorsunuz halk akın ediyor.
Yerli yabancı turistlerimizi buraya bekleriz değil mi ziyarete?
Evet, evet, evet.
Ücretsiz bir yerdir herhalde şu anda.
Yerli ve dışarıdan gelen turistlerimizi bekleriz yani. Çok ağzımızın içinde güzel bir yer.
Evet, hem devam edelim. Gel Durmuş abi. Devam edelim.
Evet, çok güzel. Yetkililer de duymuş nitekim ki güzel bir şey yapmışlar. Fakat buraya bir yetkili dikmeleri şeklinde herkes demirin üzerinden geçiyor buraya girmek için. Ve buraya bir çözüm, kapıya kilit vurulmuş.
Evet. Burası diyor ki Durmuş abimiz güzel bir yer. Buraya bekçi koyularak güzel bir vesile alanı inşa edilebilir ve yıkılma dökülme olmadan güzel bir mekan diyor kendisi. Vesile olana teşekkür ederiz.
Bu işletmeyi birisi işletmesi lazım.
Hepinize teşekkür ederiz. Saygılar.